CRM yani Customer Relationship Management ya da Türkçe çevirisiyle müşteri ilişkileri yönetimi. Müşteri ilişkileri yönetimi mevcut eski ya da potansiyel müşterilerinizle gerçekleştirdiğiniz tüm etkileşimlerin akıllı bir şekilde yönetilmesini ifade eder. Müşterilerin kampanyalarınıza verdiği tepkiler, kendilerine gönderdiğiniz mailler üzerinde gerçekleştirdikleri tüm hareketler tek bir merkezden yönetilir ve müşteri hareketleri akıllı bir şekilde depolanır. Danışmanlığını yaptığımız HubSpot CRM bir CRM uygulamasıdır. HubSpot CRM sayesinde müşterilerinizin tüm hareketlerini tek bir merkezden yönetebilir, onları ilgi alanlarına göre segmente edebilir ve daha sonra onlar için üreteceğiniz kampanyaları doğru adreslere yönlendirebilirsiniz. Bu şekilde müşterilerinizi sadece ilgi alanlarına göre ilgili kampanyalara yönlendirerek hem onların satışa dönüşme ihtimalini artırabilir hem de ilgi göstermeyen müşterileri onların ilgilenmeyeceği reklamlardan uzak tutabilirsiniz. Müşteri hareketleri müşterilerinizin web sitenizi ziyaret etmesi, kendilerine gönderdiğiniz e-mailleri tıklaması, eklerdeki dosyaları indirmesi veya sizin sosyal medya üzerinden ürettiğiniz kampanyaları tıklaması, onlarla ilgilenmesi ve onlara yanıt vermesi şeklinde özetlenebilecek tüm hareketleri ifade eder. Tüm bu hareketlerin tek bir merkezden yönetilmesi ve akıllı bir şekilde gruplandırılması ancak müşteri ilişkileri yönetimi uygulamaları ile mümkündür. CRM uygulamaları şirketinizin kurumsallaşmasına da hizmet eder. Şirketinizin farklı sosyal medya kanalları üzerinden müşterilerle gerçekleştirdiği iletişimi farklı çalışanlarınız bir önceki çalışanın kaldığı yerden devam ettirerek müşterilerinize ilişkin bilgilerin kurumsallaşmasını sağlarlar. Böylelikle şirketiniz kişilere olan bağlılığını azaltmış olur ve verileri, bilgileri kurumsallaştırmış olur. CRM uygulaması sayesinde müşterilerinizle kurduğunuz iletişimi kontrol edebildiğiniz gibi çalışanlarınızın işlerini de yönetebilirsiniz. Çalışanlarınızın müşterileriyle kurdukları iletişimi yine tek bir merkezden kontrol ederek herhangi bir sebeple memnuniyeti azalan müşterinin memnuniyetinin azalmasında hangi çalışanınızın payı olduğunu da kolayca tespit edebilirsiniz. CRM uygulamalarının en büyük avantajlarından biri kampanya yönetimidir. Kampanya yönetiminden önce CRM uygulaması sayesinde yapacağınız müşteri segmentasyonu kampanyaların doğru adreslere gitmesinde etkin bir rol oynar. Müşteri segmentasyonu nedir? Müşterileri ilgi alanlarına, sizinle kurdukları iletişimin sıklığına veya en son iletişim tarihine göre gruplandırarak doğru adreslere doğru kampanyaların gitmesini sağlayabilirsiniz. Müşterileriniz üzerinde gerçekleştireceğiniz akıllı filtrelemeler sayesinde ilgisi olan müşterilere ilgisi olan konular hakkındaki kampanyaları yönlendirebilir, ilgisi olmayan müşterilerinizi ise onların canlarını sıkacak reklamlardan uzak tutabilirsiniz. Her sektörde olduğu gibi sağlık sektöründe de müşteri ilişkileri yönetimine ihtiyaç vardır. Eğer sağlık sektöründe faaliyet gösteriyorsanız ve sosyal medyayı kullanıyorsanız mutlaka sosyal medya sayfalarınız üzerinden kampanya üretiyor olmalısınız. Ürettiğiniz kampanyalara hasta adaylarının verdiği tepkileri doğru bir şekilde depolamak ve doğru anlarda onlar için ürettiğiniz kampanyaların onlara görünür hale gelmesini sağlamak ve onlarla beraber çalışma imkanlarını gerçeğe dönüştürmek için yine CRM uygulamalarını kullanabilirsiniz. HubSpot CRM'i kliniğinize kurduğumuz günden sonrasındaki takip eden bir ay içerisinde çalışanlarınıza eğitim veriyoruz. Çalışanlarınız hasta adaylarıyla nasıl iletişim kuracaklarını ve sistemi nasıl kullanacaklarını öğreniyorlar. Daha sonrasında hasta adaylarından toplanan bilgilere göre o hasta adayları müşteri segmentlerine ayrılıyor ve tüm hastalar kendi ilgi duydukları alanlara göre kendilerini ilgilendiren kampanya gruplarına dahil ediliyor. İlk bir ayın sonrasında HubSpot CRM üzerinden üretilmiş mail şablonlarıyla hasta adaylarına doğru bir şekilde ulaşarak onları ilgi duydukları alanların kampanyalarıyla karşı karşıya getirebiliyoruz. Yine HubSpot CRM sayesinde çalışanlarınızın hangi saatlerde, hangi hastalarla nasıl iletişim kurduğu, kendilerine atanan görevleri nasıl yerine getirdiği, ne kadar zaman içerisinde yerine getirdiği ve hastalarla kurdukları iletişim sonucunda hastaların satışa dönüşme olasılığının nasıl etkilendiğini takip etmek ve raporlamak çok kolay.